Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte yine kutu açılımında birlikteyiz arkadaşlar. Şöyle bir gösterelim. Bayağı bir mega kutumuz falan var şurada. Ee, dört, dört tane mega kutumuz varmış toplamda. Bununla birlikte dört tane mega kutu biriktirdim arkadaşlar. Ve ee, şöyle bir bakalım. Ee, çıkacak olan bir, bir sürü yıldız güçleri falan var. Amber taktiği falan deneyeceğim arkadaşlar. Amber çıkarma taktiği falan da deneyeceğim. Bir Amber'ı çıkartamadık. İnşallah çıkartabiliriz onu da. Yanımda Enes, Ömer ve Emre var. Onlarla birlikte video çekiyorum. Onlar da tam danışacağız zaten. Bir sürü çıkması gereken aksesuar, yıldız güçleri dolu. İnşallah bir yedi sekiz yazdırabiliriz. Yazdırabilirsek çok güzel olur. Ee, şöyle kulübümüzü tanıtalım arkadaşlar. Kulübümüz Tahsinson T V. Sizler de gelebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar dedikten sonra ee, şimdi Enes'e soralım. Enes, sence ne çıkar? Yıldız gücü, aksesuar.
üç aksesuar.
Hı.
üç yıldız gücü.
Oo, çok fazla dedin ya bence.
Yok, iyi bence.
İyi mi?
İyi iyi.
Bence altı tane aksesuar gücü karışık.
Oo, altı tane.
Oo.
Ha çıkar mı?
Efsanevi oranı sıfır nokta iki. Amber taktiği de deneyeceğiz.
Yok, Amber çıkmaz.
Taktiği deneyeceğiz ama yine de yani.
<laughs> Deneyelim.
<laughs> Yıldız, yıldız gücü var.
Deneyelim. Çıkar da çıkar.
Ee, böyle bir şey demiş. Bir arkadaşımız da taktikler falan da vermiştir. Burada Berat Utku'ya selamlar olsun. O da e, onun, onun dediği e, taktikle Leon ve Byron'u çıkarmıştık. Ee, onu da söyledikten sonra hemen şimdi ne yapalım? İlk olarak taktik birimizle başlayalım. Zaten birincisinde dükkanımıza girdik. Dükkanımızda destek yerine chicken yazıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Chicken yazalım. Chicken yazalım hemen. Chicken'ı yazdık. Şimdi destek verdiğimiz chicken oldu arkadaşlar. Ve e, profil resmimizi en son çıkardığımız karakter. Şu anda gördüğümüz ben Leon'u çıkarmıştım. Ve sonunda da moru yapıyoruz. Alt rengimizi de mor yapıyoruz arkadaşlar. Sağ en alttaki moru yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi böyle yapıp bir de e, Amber'a gireceğim. Amber'dan da şöyle bir Amber'ı deneyeceğiz. Şu mağarada. E, nerede o? Amber'ı deneyeceğiz. Bu arada Emre sana da sormadık. Ne kadar çıkar karakter? Ya da yıldız gücü.
Bence çıkmaz. Ya aksesuar çıkar üç tane.
Yıldız gücü. üç tane mi çıkar diyorsun? Şunları bir arkadaşımız demiş. Şunları Amber'la patlat demiş. Ondan sonra gir bakalım Amber çıkar mı demiş. <laughs> Bir arkadaşımız demiş.
Ulti atarak yaktı yerleri.
Şöyle şöyle yapacağım ya. Şunu şöyle yapacağım. Bu arada bunlar yenileniyor.
Bir kere oldu.
Ha, bir kere önü.
Her bir kere öldür aynen.
Bir kere öldürelim o zaman. Şöyle bir ooo yaktık. Bu arada bunlar yanmıyor ya. Şöyle bir
Şarjörü dolduruyor ya.
Şarjör bitiyor.
şarjörü dolmuyor. Aynen şunlar bir kez yakalım mı?
Tam öldür o aşağı gitmez.
Öldü.
Tamam, diğerine geçelim.
Bitmiyor. Hayır, çile gibi. <laughs> Ölmüyor.
Tamam bitti.
<laughs> Tamam. Şimdi hemen çıkış dedik. Tamam arkadaşlar. Şimdi Amber'ımızı böyle bir taktik yapın demiş. Bir tanesi de demiş Brawl Pass'e üç defa gir diyor. Şöyle bir giriyoruz. Girdik. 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 üç defa girdikten sonra bir, bir büyük kutu, bir de mega kutu aç demiş. İlk baş büyük kutumuzu açarak başlayalım. Haydi bakalım bismillah. kırk üç ama iki
kırk üç, iki,
Gelmedi.
yazdı.
Yakın gelmesi ama.
Mega kutu demiş. Diğeri de mega kutuydu.
beş.
beş.
Olmadı.
Boşa çıktı.
Ama karıştırdık gibi biz.
Biz bayağı şeyleri birleştirdik yani aslında burada. Şöyle şunu da alalım. Şimdi ee, şöyle yapalım. İlk baş nasıl, nasıl açma yapalım?
Brawl Pass'i bitirek sonra büyük kutu, mega kutuyu da sonra bakarız.
Mega kutuları en sona bıraksak ne olur? dört tane mega kutu mu varmış evet toplamda da.
Tamam o zaman sonra bilmiyorum ya.
Öyle yapalım bakalım. Mega kutuları en son bırakalım. Bir de şöyle yapalım. Bir alttaki bir Brawl Pass'i bitirelim.
Aynen.
Bir de üsttekine geçelim sonra.
Bir üstteki.
Haydi bakalım. Bakalım çıkacak mı? Amber çıkar. Aa, geliyor mu? altmış beş.
altmış beş.
Vermedi.
En son Leon verdi ya. Şu an vermiyor.
Aynen.
Onun etkisinde.
Aynen. Aynen. Leon, Leon verdi en son. Bakalım elli iki.
Vermez.
Belli olmaz ya. Bir yıldız gücü falan arada. Lan yanlış. beş.
beş.
Bari altı yaz ya. Tamam güzel. Jeton katlayıcı ver. Aynen. Jeton katlayıcıyı severiz. elli.
elli çıkmadı.
Abi vermeyecek herhalde ya. Şöyle bir. Oo bak bu bunda bile jeton kat- güzel. Şimdi bunu kime verelim?
Ee, Edgar'a ver. Ya Edgar ya da Albay Ruf'a verecek.
Albay Ruf'a verelim. Albay Ruf nerede göremiyorum.
Ortadaydı.
Kör oldum.
Ha şurada.
Albay Ruf'a verelim aynen ya. Albay Ruf'u. Onu fullleyelim yavaştan ya.
Şimdi üsttekilerden.
Şimdi üsttekileri açalım bakalım. üç tane çıkar dediğin zaman hiç çıkmayacak herhalde.
kırk dokuz.
<laughs>
Ya ben en son Leon çıktığını unuttum.
Aynen şuradaki.
Onun etkisinde şu an.
Şimdi şunu da alalım.
Vermiyor.
Hiçbir şey vermiyordu. elli üç.
yirmi sekiz, elli.
Yani yine vermedi. Hemen şunu alalım.
Boşa tahmini vermiyor.
Bunu kime verelim ya? Şuna verelim ya. Edgar'a verelim. Edgar fullensin biraz da. Şöyle büyük kutu. Artık yüz on yedi altın yuh ya. Ve iki yazıyorsun ya. iki yazma ya. Ya.
Hadi ya bir şey bir tane bile vermeyecek.
Bir tane bile bir şey vermedi derken altı.
altı.
Yoksa Amber mi geliyor? yüzde üç oranla Amber mi geliyor?
Yüz
<laughs> yüzde sıfır nokta üçlük Amber mi geliyor?
Aksesuar. Ama bu güzel ama.
Oo! Güzel aynen bu.
Ultisi tekrardan doluyor.
Güzel. Bunu beğendim. En azından güzel bir aksesuar verdin. Şöyle bir alalım. Büyük kutuyu açmadan önce bir oranlarımıza son kez bir kez daha bakalım. Zaten artık bitecek. Oo, Mecha Bro Bo da gelmiş. Onu da alabiliriz daha sonra.
Bakalım. sıfır üç arttı birazcık.
sıfır üç.
sıfır üç oldu ama yetmiş beş iki yazmasın ama. Şimdi hadi.
Mega kutusu.
Son mega kutudayız artık.
Hadi buralar hep uğurlu olur bak.
Haydi bakalım şöyle bir şunu basıyoruz arkadaşlar. yedi defa zıplamasını bekliyoruz. bir
<laughs> yedi defa.
iki taktik yapıyoruz.
iki
<laughs> üç dört
Dört.
dört beş altı
beş altı yedi.
Yedi.
Şimdi geldi dedi ve ah!
ve beş.
<laughs> beş çıktı. O kadar da bekledik. Jeton katlayıcı iki yüz verdi, güzel. Jeton katlayıcı vermesi de iyi oldu. Şuradaki karakterlerimizi fulllemeye çalışalım biraz. Şimdi üç bin dokuz yüz karakterimiz var. En üst rütbeye yakın değil de seviye diyelim aynen. Seviyede en yüksek olan hangisi ise onları basalım. Carly'yi mi basalım?
Şeyi bas.
Hı? bin iki yüz ver-,
Ee,
Pem de olabilir.
verebiliyormuşuz.
aşağı doğru bakalım.
üç tanesini fullleyebiliriz aslında.
Pem de olabilir.
Bakalım aşağı doğru.
Pam olabilir, Frank olabilir.
Ha Jackie. Ha yok.
Jackie yedi. Lou, Lou'yu fulllenebilir.
Lulu.
Lou.
Max Max Max.
Max mi Lou mu?
Max Max.
Tamam, onu da fulleriz ya.
<laughs> Parça.
Onu da fulleriz. Bu arada bir tane çıktı. İnanılmaz ya.
Max.
Max.
Şurada nerede Max? bin iki yüz elli de buna verelim. Kaç kaldı? bin dört yüz kaldı.
Aha bir tane daha.
Bir tanesini daha fullleyelim.
Bir tane daha.
Pam. Ya da Edpin Pam.
Pam'i mi fullleyelim? Tamam. Güzel. Oo, Pam de fullendi. Oo, bayağı, bayağı full oldu ya. Şöyle bir bakalım. Fullenmeyen, dur. Leon'u da arttırabildiğimiz kadar arttıralım.
Attıralım.
Şöyle bir Tamam, zaten Byron'u arttırabiliyoruz mu ki?
Byron da attıralım. Biliriz. Ha, yok.
Zaten beşte kalmış o.
Aynen.
Şurada bir bunu da arttıramıyormuşuz. Genie falan.
Altın tamamlandı.
Bunları arttıramıyoruz. Evet arkadaşlar, e, çok fazla güzel bir kutu açılı olduğunu söyleyemem. Ama dört tane mega kutu açtık sonuç olarak. Ve, e, karakterlerimizi üç tane de karakteri maxladık. E, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.